Hoş geldiniz Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün ejder meyvesi dikeceğiz. Fidesi dikeceğim en doğrusu. Şöyle büyük. Tabi sera günlükleri bittiği için benim için söküp eve getirdim. Saksının içine dikeceğim bunu, büyüsün. Toprağımı hazırladım. Şöyle karışık kuruşuk bir toprak. İçinde torf var, orman toprağı falan var. Şimdi bunu şöyle dikelim. Hemen sulayacağım çünkü bir haftadır kökleri boşta. Bakayım. Evet. Valla bakımını fazla bilmiyorum ama ejder meyvesi olduğu için çok aşırı suya suyu sevmiyor. İstediğiniz her toprakta yetiştirebilirsiniz. Heh, böyle dursun. Buradan dikip hemen sulayacağım bunu. Böyle dikelim. Özlemişim video çekmeyi. <laughs> Biraz daha toprak eklerim ben buna. Herhalde bilmiyorum, bir erkeğe eklemem. Şöyle çekeyim. İşte bakımı, birazcık bakımından bahsedeyim, ben de fazla bilmiyorum. Bu böyle dal vererek uzuyor. Bu dallarını kesip kesip buradan kesip üretebiliyorsunuz. Bakın iki tane var. Bir burada var. Bir tane de burada var. Çok aşırı suyu sevmiyor. Araştırdım biraz. Bu küçücüktü, böyle kocaman oldu. Bu büyür. Bunu korumanız gerekiyor kışın. Ilıman iklimdeyseniz bahçede yetiştirebilirsiniz ama ka, e, kuru yerde oturuyorsanız, çok soğuk oluyorsa, don oluyorsa üstüne şöyle bir poşet geçirirsiniz. Çöp poşeti. Durur. Arada bir havalandırırsınız. Ben de bunu böyle yapacağım. İnşallah. Yine bahçedeyim. Bahçeden artık videolar gelecek. Seradan değil. Bakalım. Şu anlık şu burayı toparlayayım. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Şöyle bakın. Azıcık buruşuk. Çünkü bir haftadır neredeyse köklü birlikte şeyin içinde duruyor. Kovanın içinde ekemedim. Nasip bugüneymiş.
Şöyle azıcık da şu çiçeklerimi göstereyim. Bunları da geçen hafta diktim. Dikenler tacı. Şu çiçeğin ismini yine unuttum. Pervane çiçeği diyorlar, İzmir güzeli. Şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Yine bu bitkiyle ilgili bir video daha çekeceğim birkaç ay sonra. Çoğaltılmasıyla ilgili, bakımı ile ilgili iyi araştırıp size güzel bir video çekmek istiyorum. Bu video birazcık hızlı olduğu için sadece dikimini gösterdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.